Müge Anlı neden bitti? Siz değerli takipçilerinin Burhan Akdağ yüzünden akıllarında soru işareti kalmasın diye ikinci bir açıklama yaptı Müge Anlı. Müge Anlı'ya atılan iftiralar sonrası Müge Anlı ile telefon görüşmesi gerçekleştirildi. Magazin City kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'nın tekrar başlamasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve videonun altındaki yorum kısmına Müge Anlı başlasın yazmayı lütfen unutmayın. Burhan Akdağ'ın attığı iftiralar gündemde bayağı ses getirmiş ve Burhan Akdağ büyük tepki çekmişti. Burhan Akdağ konuyla alakalı özür yerine söylediği o sözleri dalga amaçlı yazdığını belirtmiş fakat Müge Anlı avukata vermiş ve şikayetçi olmuştu. Gelelim asıl konumuza. Bugün Müge Anlı ile yapılan telefon görüşmesinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programının neden bittiği soruldu ve Müge Anlı konuyla alakalı şunları söyledi. Salgının ilk günleri zor da olsa yayın yapmaya devam etmeye çalıştık. Fakat zamanla her şey kısıtlandı ve iller arası seyahatler engellendi. Bizim programımıza 81 ilden insan katılıyor ve bizler de onlar ile beraber canlı yayın yapıyoruz. Yasaklar artınca önlemler kapsamında yayın yapmama kararı almak zorunda kaldık. Zamanla iyileşme süreci gerçekleşecek. Bu Ramazan ayının sonuna veya Ramazan bayramının sonrasına denk gelirse bizler de yüksek önlemler kapsamında canlı yayın yapmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Müge Anlı.